Güvenliği yok. O gösterilenlerin hiçbiri yapılmıyor burada. Bugün e, Başbakanımız geldi ve biz Van halkı olarak kendisine çok çok kırgınız. Gelip bize e, dişinizi sıkın, Van'da çadırlarda kalın deyip çekip gitti. Ya e, Van'ın iklimini az çok biliyorsunuzdur siz. Biz evimizde bile duramıyorken, kışı geçiremiyorken, e, zaten hani akşamları bile herkes şehirde kışın hayat bitiyorken herkes evine koşuyor. Şimdi çadırlarda ki yazlık çadırlarda kalmaya çalışıyoruz. Kar yağışı nedeniyle çadırlar tepemize çöktü ve bize dişinizi sıkın, Van'ı terk etmeyin dedi. Afet bölgesi seçilmiyor Van ve e, ya hani onu bile geçtik. beş nokta altılık bir deprem olarak gösterildi ki araştırdık, dünyadan e, yapılan araştırmalarda dünya basınında bu sekiz nokta iki diye yansıtıldı ve Türkiye bunu bir türlü kabul etmiyor.
Gül Hanım, Gül Hanım.
Biz ne yapacağımızı şaşırdık aslında.
Gül Hanım.
Hani kime güveneceğiz?
<clears throat> Gül Hanımcığım.
Buyurun.
Ee...